Myanmar'da 28 Mart'ta meydana gelen 7,7 büyüklüğündeki depremde ölenlerin sayısı maalesef 3000'i aştı. Enkazlarda arama çalışmalarının sorunsuz yürütebilmesi için junta yönetimi ateşkes ilan etti. Türk ekipleri de bölgede arama kurtarma çalışmalarını hummalı bir şekilde yürütüyor. Ekiplerimiz 5. günde 2 kişiyi enkazdan sağ olarak çıkarmayı başardı.
7,7 büyüklüğündeki depremin yıktığı Myanmar'da kurtarma çalışmaları sürüyor. Türk ekibin depremin 5. gününde enkazdan 2 kişiyi sağ çıkarmasıyla büyük mutluluk yaşandı.
Can he understand me? He is very strong.
28 Mart'ta 7,7 ile sarsılan Myanmar'da arama kurtarma çalışmaları sürüyor. Muson mevsimine giren bölgede yoğun yağışların enkazlarda arama kurtarma çalışmalarını aksatmasından endişe ediliyor. Hala ulaşılamayan yüzlerce kişi olduğu bildiriliyor. 28 milyon kişinin yaşadığı bölgede çok sayıda bina yıkılırken su, çadır ve yiyecek sıkıntısı da devam ediyor. 11 Nisan'a kadar sürmesi beklenen mevsimsel yağışların enkazda arama çalışmalarını aksatmasından kaygı duyuluyor. Arama çalışmalarına Türkiye, Çin, Hindistan ve Rusya'nın da aralarında bulunduğu 15 ülkeden 1900 kurtarma görevlisi katılıyor. Türk Arama Kurtarma Ekibi GEA, depremde yıkılan bir otelin enkazında yürüttüğü çalışma sonucu 2 kişiyi kurtardı. Türk ekip tarafından depremin 5. gününde 26 yaşındaki otel personeliyle bir kişinin daha sağ çıkarılması ülkede büyük mutluluk yarattı.
Tell him he's smiling. I can see he's smiling.
We see you, okay? We are very close now, okay?
Arama ve yardım çalışmalarının sorunsuz yürütülebilmesi için junta yönetimi isyancı gruplara karşı 20 günlük ateşkes ilan etti.